Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel romantik aşk dolu karelerimiz geldi arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için, YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyip diğer videolarıma da göz atıp abone olmayı sakın unutmayın değerli arkadaşlarımız. Görüşmek değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.